Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan olaylı görüntülerimiz geldi. Ferit Seyran'ı kaçırmaya geldi. Kazım Ağa özünden gitti arkadaşlar. Olaylı fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Ferit Seyran'ı kaçırması büyük olay oldu. Herkes beklenin fotoğrafları hemen sizlerle de bölüşüyorum. Yepyeni olaylı fotoğraflar görmek için kanalıma olaylı fotoğraflar geldi. Hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'nda neler oluyor arkadaşlar? Yepyeni videolar için kaçırmadan izleyin. Yeni görüntüler için kanalıma abone olursunuz sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.